Çık çık ya oğlum, neyin beşlisi ya? Yürü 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 yürü. Bastı bastı bak adam. Adam kesin şu üstte ha. Sabri beklesene. Panel mi yedin lan? Ay amına koyayım. Çınar nerede?
Bence de.
Oğlum o pencere değil eşek. Sabri'nin olduğu pencere. Sabri öldü ama. Arkaya dikkat et, arkaya dikkat et. Adamlar basmıyor. Sabri orada orada bak, hala orada biri ha. Bir tane B iki var, iki tane B iki var. Basma çocuklarına bak. Seri olmuş beş iki basmıyorlar. Bastı. Kanka. Bunlar bir götünü kaldır da gel la kanka bizim yanımıza hani. Biz adam düşürmeye oynuyoruz, sen üsttesin kanka amına koyayım.
Kanka Sabri öndeyiz. Hayır oğlum Sabri burada amına koyayım. Sabri'yi koruyun.
Oğlum iki iki. Arkanda arkanda. Allah Sabri onu.
Sabri önümüzde bir tane daha lav oraya.
Zaman yok. Üste üste sol üstünde sol üstünde Çınar. Bastı bizim adam evet. Zaman yok. Çınar'a basacak. Bastı. Al onu Çınar. Birleş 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 kanka, hızlı birleş.
Yardım onu yardım.
Hadi lan Sabri vur lan şunu. Helal.
Helal oğlum. Videoda mısın?
Oyun sonu istemeye gelecek.
He?
<laughs>
Güzel güzel. İlkine kaç? Bir body attın değil mi ilkine? Reisim ilki feledi gibi bir kafa bir body şiko. Ölmedi ama orası çocuk.
Tamam.
Ananı sikimiz lazım onları.
Ben şu kamyona çıkıyorum.
Ben de oraya neyse tamam. Git oraya kanka, ben de buradayım.
Oğlum adamlar niye basmıyor? Seri olmuş beş ki.
Ha biri önümde önümde bak önümde bak onda.
Çınar bize gözük. Body yedi, body yedi. Gel.
Koru beni Sabri.
Gelsene B ikiye gelsene. B iki gel, B iki gel. İn abi, in, in, in. Yürü yürü Sabri yürü. beşi alalım, altı iki bitireceğiz. Hızlı gel. Üste müste çıkma, üste müste çıkma, arkaya arkaya dikkatli bak. Gir abi içeri gir. Yürü yürü yürü, arkayı bekleme, yürü. Bekle. Mavileyeceğim yakına. Üste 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 üstümüzde. Sabri üstünde.
Kurdum bile, kurdum bile, kurdum bile, kurdum bile.
Sabri üstünde biri. Yardım. Helal. Ulan ne kase yedim amına koyayım lan.
Vallahi bu su Arabiye dört body attım. İlkine kaseye attım ama o sana basan var ya. Ona iki body falan attım o zaten.
Helal reisim, helal, altı iki siktik.
Bu el ben söyleyeyim. Sabri A F K kalma Sabri. Gel amına gel. Amına koydum.
Bunlar niye basmıyor? Oyun bitti amına koyayım. Basın orospu çocukları, basın. Yazmasan Sabri, yazma kudursun. Nasıl yazmıyor orospu çocuğu? Gideceğim gideceğim dur. Koru beni kanka.
O kadar gitme kanka, göremiyoruz seni, göremiyoruz.
Yardım orospu çocuğun da iki kişilermiş ya. Oğlum biz basalım kanka, vallahi sana kendi artık ya. Bastı bastı. Orospu çocukları çok bekliyor oğlum ya.
Kanka orospu evlatları var ya, harbiden anasını amı gibi yatıyor amına koyayım.
Hani.
Gel sol, bir sollara alalım da.
Gel solları al gel. Çınar ben şuraya çıkabilir miyim lan acaba? Bekle dur bak.
Bir kamyon bende. Reis senden önce ben çıkayım.
Oğlum sen iki kişi çık.
Çık amına koyayım. Biri bir iki tarafında.
Sabri orada biri vardı ha bak. Benim bu tarafımda da olabilir, emin değilim.
Ortada. Kristalde.
Kanka ben çok arkadayım kanka. Gel bana doğru gel. Koş bana doğru koş.
Çınar U T X U T X U T X. Kamyona düşmüş gibi yapsana, o salak basacak düştü. Kanka o düşesiye kadar basmaz bak.
Üstü, üstü, üstüne oynayayım mı?
Kamyona sen buz hatta kamyona düş. Kamyona düş, orospu çocuğu basacak. Heh, heh, heh. Bak basacak şimdi. Oğlum aşağı inme lan hata. U T X U T X. Orada hala orada orospu çocuğu. Yardım Çınar'ım gitti gitti gitti. Yardım yardım yardım. Aslanım benim hadi lan. Helalimsin lan helalimsin.
Anasını sikerim bunları.
Dur dur dur.